Yarış Günlüğü kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Antalya Bülteni'ni yorumlayacağım sizlerle. Bir tane altılı ganyanımız var. Çok cazip görünmeyen bir program ama bu tarz programlarda ters atlar gelebiliyor. Altılı Nika'ya 3. koşuyla başlayacak. Handikapı 17 bir koşu. 4 yukarı yaşlı Araplara ait bir koşu. Burada benim ilk önceliğim grubun bir tık üstünde gördüğüm 3 numaralı Saad'ın Kasırgası olacak. En ciddi rakipleri kilo avantajıyla 6 numaralı Çivici ve 7 numaralı Son Emir'i birlikte değerlendireceğim. Bu 3 safkanın arkasına da son sıradan uzayan mesafenin lehine olacağını ve sonlarda etkili geleceğini düşündüğüm 4 numaralı Baba Zaman'ı ekleyeceğim. Bu koşudaki sıralamam 3, 6, 7 ve 4. Geldik ikinci koşuya. Handikap 16, 3 ve yukarı İngilizlere ait. Yine 2100 sentetikte uzun bir mesafede yapılacak bir koşu. Burada benim ilk önceliğim aradan sonra gördüğü yarışlarla kendisini bulan 1 numaralı Bülent olacak. Bu safkandan bugün çok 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 etkili bir yarış bekliyorum. 1 numaralı Bülent ilk sıradan sizlere öneriyorum. İstim üzerinde olan ve formunun koruyan 2 numaralı Osalima yine yazmadan geçemeyeceğimiz bir safkan. Son sıradan da son yarışına uzun mesafede bayıldığım fakat Settülbahir gibi bir ismi son anda geçilen 4 numaralı Mandacan diyeceğim. Bu 3 safkan bana göre bu koşu için yeterli. Sıralamam ise 1, 2 ve 4. Geldik 5. koşuya. Kısa vade 6-3 yaşlı İngilizlere ait 1500 sentetikte yapılacak bir koşu. Burada size bir bankom olacak. O da 1 numaralı King Devil. Bu safkan ilk defa sentetiğe çıktı son koşusunda. Bana göre müthiş bir galibiyetle tamamladı. Size göstermek istiyorum ama sayfa bir türlü açmıyor. O yarışın muhteşemdi derece bakımından da. Bir Daredevil yavrusu zaten orta mesafeli bu koşuyu yine lehine çevirecektir. Zaten son koşusunda da 4 numaralı Zephyr West büyük AGF çıkmıştı. Fakat King Devil o gün rakibini çok rahat geçmişti. Bakın şart 5 koşuda sentetikte çok rahat bir galibiyet alıyor. 6 boy kadar grubu ayırıyor bu safkan ki bakın dediğim gibi sentetikte de 1'de 1 yaptı bu safkan. Zaten sentetikten önce de özellikle İzmir'de sürekli kısa vade yarışlar koşuyordu. Kısa vade 7'de de Batman çocuğunun arkasına gelirken Yurtbaşı gibi ismi de geride bırakmayı başarmıştı. Ben yarın gün özelinde 1 numaralı King Devil'ı banko olarak öneriyorum. Kendi kuponuma da tek yazacağım. Geldik bir diğer koşuya. Şart 4 dişilere ait, 3 ve yukarı İngilizlere ait. 1 numaralı Maya Saray Yerlim çok büyük bir AGF çıkmış.
Günün bankosu olacak ama ben tabii banko olarak atmayacağım. Yine ilk sıradan Maysaray yerlim diyorum. Üstün sikletiyle yine ön tarafa gidecek. Önde çok da boş kalabilir. Bu koşuyu tabii bitirmesi olası ama ben tek atmayacağım arkadaşlar. Bir numaralı Maysaray yerlim ilk sıradan sizlere öneriyorum. En ciddi rakibi 4 numaralı Son Sevim olacak ve yine 6 numaralı No Heart da uzayan mesafede bana göre şansı artacak. Bu koşudaki sıralamam 1, 4, 6'yı ayırmadan yazıyorum. Geldik 7. koşuya, şart 3. 1200 sentetikte yapılacak bir koşu. Burada ilk önceliğim benim 1 numaralı Adanalı Tay olacak. Bu safkan Kabakum'da kazanırken, Beylik'ten çıkarken ben çok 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 beğenmiştim. O gün de zaten anlayışlı kıza 4 boy gibi bir fark atmıştı. Son koşusunda da yine ben önermiştim ama bu son koşusu ölçü değil arkadaşlar. Çok aldanmayın. Bugün sentetiğe çıkacak. İlk defa sentetik koşacak. Bu safkanın sentetiği yapacağını düşünüyorum ve 1 numaralı Adanalı Tay'ı bu grupta ilk sıradan öneriyorum. En ciddi rakibi bana göre 2 numaralı Aşık Paşa. Bu Aşık Paşa ilk koşusunda tabii 4 numaralı Akaydın'a geçilmişti ama daha sonraki koşusunda kazandı. Yani kazanırken de ben görüntüsünü çok beğendim arkadaşlar. Bu grubu geçerken çok çok iyiydi bu safkan. Ben Aşık Paşa'yı ikinci sıradan önereceğim size. Son sıradan da günün büyük AGF'si olan 4 numaralı Akaydın diyeceğim. Bu koşudaki sıralamam 1, 2 ve 4. Geldik son koşuya. Maiden bir koşu. Bu koşuda bir alternatif bankom var. O da 2 numaralı Cem İso. Bu safkan bana göre bu grubu yarın rahat bir şekilde geçmesi gerekiyor ama kapalı kutu olan özellikle 6 numaralı Trier Hore bir Tizway temsilcisi ve 7 numaralı Thunderbird. Bu iki safkan kafamı çok karıştırıyor. Alternatif banko öneriyorum 2 numarayı. Yazmak isteyen yazabilir. Benim şablonumda 2 Cem ISO alternatif banko olacak. En ciddi rakipleri ilk defa start alacak 6 numaralı ve 7 numaralı safkan olacak. Ben kuponuma yazmayacağım bu 1 numaralı Olorfo'yu. Eklemek isteyenler yazabilir. AGF çıkacak yarın. Benim sıralamam 2, 6 ve 7. Bir çarpıda 1 numaraya atmak isteyen atabilir. Hepinize şimdiden bol şanslar. Kısa bir video çekmek istedim Adana programına. Bazı arkadaşlar da istekte bulunmuştu. Özür dilerim, Antalya programına. Bazı arkadaşlar da özel istekte bulunmuştu. Zaten az at koşuyordu. Bir tane altılı ganyan vardı. İzleyenlere şimdiden bol şanslar diliyorum.